İlimden medeniyete.
Merhaba kıymetli dinleyenlerim. Bir İlimden Medeniyete programında daha sizlerle beraber olmaktan dolayı mutluyum. Bugünkü programımız esasında Kanuni Sultan Süleyman Han devrinin büyük alimlerinden birisi olan diyelim. Yani en büyük alim manasına olmadığını açıklamak için böyle bir dönüş yaptım. Sururi Mustafa Efendi'yi sizlere anlatmaya çalışacağız. Mahlası da Sururi idi. Lakabı Muslihiddin. Gelibolu doğumlu efendim. Gelibolu'lu. 1491'de doğdu. Yani 2. Bayezid Han zamanının bebeği. Babası Şaban Efendi ilk tahsilini babası yaptırdı. Şimdi ilk tahsili kim yaptırıyor? Anaokulu öğretmeni. Sonra ilkokulu öğretmeni. Peki çocuğun o yaştaki, yani 4 yaşındayken olan psikolojisi yabancı birinden bir şeyler öğrenebilmeye müsait mi? Bunu psikologlara, ruh bilimcilere ve eğitim psikolojisi tahsil edenlere havale ediyorum. Evet, anaokulu mecburiyetten doğdu diyecekler. Ne yapalım efendim yani, ana da çalışıyor, baba da çalışıyor. Peki o anakolu öğretmeninin çocuğuna kim bakıyor? Efendim o da eve işte bir bakıcı tutuyor. <laughs> Yani Allah Allah. Kendi öz evladına kendi bakamıyor. Başkasının evladına bakmak için öz evladını da başkasına veriyor.
Peki bunun konuştuğu dile ana dili mi denir, bakıcı dili mi denir? Ne denirse denir işte. Evet. Babası Şaban Efendi'den okudu. Yani o devrin babaları evlatlarının ilk tahsilini verirler idi. Ya nasıl yetişirlerdi acaba falan diyebiliriz. Onların zamanında seneler 365 günden fazla mıydı yani? Saatler 24'ten fazla mıydı bir günde? Dakikalar 1440'tan fazla mıydı 24 saatin içinde? Yo. Aynı. Dünya kuruldan beri güneş sisteminin içerisindeki bizim gündüzümüz, gecemiz belli bir çok muntazam bir sistem halinde dönüp gidiyor. O günün babası demek ki zamanını daha iyi değerlendiriyordu. Bu değerlendirme sebebiyle de efendim babası çocuğuna hiç olmazsa öz bilgilerini aile terbiyesi olarak da veriyordu. Şimdi işte gelin alırken ya iyi aile çocuğum acaba falan filan. Niye aile arıyorsunuz? İyi anaokulunda mı okumuş? Böyle sorun. Anaokulunun öğretmeni iyi miymiş diye sorun. İlkokulun öğretmeni iyi miymiş? Çünkü çocuk ana terbiyesini, aile terbiyesini, aile kültürünü hazmedemeden böyle genel kültürün arasında buldu kendini. Sokakta öyle çok adam var ki o adamların konuştuklarına bakarak çocuklara aman oğlum böyle yapmayın, ayıp olur, bak günah olur. Çocuk onları kavrayacak vaziyette değil. Ben kendi okul hayatım sırasında bazı anneler babalar vardı memleketimde. Efendim çocuğuna şu amcaya bir söv bakalım derlerdi. Peki bu anne baba niye bunu derdi acaba? Yoktu. Bu anne baba böyle bir modernleşme telaşıyla normal bir aile terbiyesi kendi almamış ki de Ondan sonra çocuk işte bir sahnede şovmen olan birisinin fıkra edebiyatına benzer ama hakiki insan ağzından çıkan vay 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 ne söyledi sövdü falan filan. Olur böyle şey ya. Bu çocuğun hayatıyla niye oynuyorsunuz? Yani evinde aç mı kalıyorsun be kardeşim ya? Neyse. Yani devletin sosyal politikasını tenkit manasında anlaşılmasın bu. Ama anne baba bugünkü şartlar altında da pek ala evladıyla ilgilenme ve onu terbiye etme zamanını bulur. Terbiye etme demek yapma, etmeyle olmaz. Ondan sonra bakıyorsunuz 18 yaşına gelmiş kız evladı annesinin üzerine yürüyor, çemkiriyor. Cep telefonu benim özelim, sen benim cep telefonuma nasıl bakarsın? Benim özelime nasıl karışırsın? 18'den önce de söylüyor bunu. Benim özelim diyor bu. Allah Allah. Sonra bu kimin oğlu? Valla kimin oğlu olduğu bilmiyorum ki. Lüzum da yok yani kimin işte. Bu. Kimin oğlu demek yani kim yetiştirdi bunu? Nasıl bir insan yetiştirdiği merak ederler. Evet, Sururi Mustafa Efendi anlatırken kalktı geldi, söz buraya dayandı kıymetli dinleyenlerim. Ama içimizi acıtıyor. Efendim niye benim çocuğum böyle uyuşturucu müptelası oluyor? Olur. Niye yani bir madde alabilmek için sokaktaki bir insanı öldürmeye kalkar? Bırakın sokaktaki, evdeki anasını babasını kesmeye kalkıyor. Yani hikmet-i ilahi sanki o anne babaya deniyor ki manevi alemde, işte arkadaş sen bunu aş yaşken eğilir. Misalince boşa söylenmemiştir. Terbiye etmedin, al senin yetiştirdiğin meyve acı çıktı, zehirli çıktı. Evvela sen tadına bak.
Çünkü bu insanları da zehirleyecek, sen de zehirleyecek. Hani bazı gelin hanımlar yemek yapma hususu şu anda artık böyle hanım seçmede fazla bir puanlamaya girmiyor. Yani baraj sorularından birisi değil. Yemek yapma ne var ya işte konserve. Konserve hanımı. Evet. Evvelden işte bu yemek yapma falan filan da bir mesele idi. Ve böyle acemi şekilde bir gelin hanım yemeğinde bir eksiklik yaparsa veya bir tuz kaçırma yaparsa aklı başında beyler hanımı da incitmemek için hanım ya ne kadar güzel olmuş falan. Sen de yedin mi? Hanım mosmor tabii yemiş. Tuzlu olduğunu anlamış. Ama bey de kaldırıp tencereyi kafasına geçirmiyor. Hanım ne güzel olmuş ya. Bayağı hoşuma gitti bu yemek. Var mı böyle? Şimdi ancak fıkra olur bu. Bugünün insanına ancak fıkra olur bu. Halbuki bu insanlıktır. İnsanlar kusurları yüzüne vurulduğunda üzülürler. İster istemez de bu yüzüne vuran kimseye, halbuki kendi kusurlu ama insan psikolojisi böyle, yüzüne vuran kimseye kırılır ve hıncı olur. Halbuki sen desen ki aa çok hoş ya, güzel olmuş falan. Allah Allah. Ya benim beyim akıllı birisi, bunun tuzu fazla ama bak beni yüzlemiyor. Beni utandırmıyor. Kırmıyor kalbimi. Kalbimi kırmamaya itina gösteriyor. O zaman o hanım o beyin kalbini kırar mı? Oklavayla kafasını yarıp da benim önümden kaçarken kafasını duvara çarptı, bana da yardı diye şikayet ediyor diyen kadınlar duyuyoruz işte. Görüyoruz yakınlarda. Beyinin kafasını yarmış. Bunun tersi daha çok oluyor. Öldüren daha çok oluyor. Eşini, hanımını 27 yıllık, 50 yıllık. Allah vermesin. Allah Müslümanları, bütün insanları böyle belalardan muhafaza buyursun efendim. Tabii muhafaza buyurması için de bizim de sebeplere yapışmamız lazım. Yani terbiye hususunu yabana atmayalım. Evet. Arabi cümle yapısını Mustafa Efendi Kafiyeyi daha doğrusu iyi öğrendiği için hem hocasını hem de oğluna ve hocasına çok hediyeler verdi. Ya baba işte. Hediye. Hediye insan gönlünü fetheder. Efendim insan ihsanın kulcağızıdır falan. Bir yere kadar tabii bu. Yanlış olmasın. Bir yere kadar. Bunu tam bir umumi her yere şıp diye uyacak bir darb-ı misal olarak söylemeyelim. Çünkü nice insanlar vardır ki kendisine hediye verenlerin aleyhine çalışır, bacağına dolanır, hayatına kasteder. Nice padişahlar bu yüzden veli nimeti olduğu kimselerin kadrine uğramışlardır. Evet, Sururi Efendi medreseye başladı. Nihali Cafer Çelebi, Bursa Kasımpaşa Medresesi müderrisi olan Kara Davut Efendi. Evet, Kara Davut Medresesi. Ne kadar hoş değil mi? Bu duruyor. Duruyor da değişik şekillerde duruyor Bursa'da. Ve orada efendim ney çalarak tasavvuf müziği diye dinimizde hiç olmayan uyduruk, sadece insanları celbedebilmek için bu müziği tasavvufla bağlamaya çalışan cahillerin elinde kalmıştı ben gördüğümde. Şimdi kimlerde bilmiyorum. Değişik değişik insanlar, değişik değişik programlar yapıyorlar. Ve inanır mısınız, şöyle baktım, içim acıdı. Dini bir nokta aradım çalışmalarında. Dini bir nokta aradım. Yok, bayağı musiki meşk ediyorlar efendim. Kara Davut Hazretleri yazdığı tecvid kitabıyla efendim Müslümanların Kur'an-ı Kerim'i doğru okumasını, yanlış manalar çıkacak şekilde okumamasını, kurallarını yazmış. Ne de güzel. Eski Bursa'da dar bir sokağın orada. Evet, orada Sururi Efendi efendim o medresedeki Taşköprüzade Mustafa Efendi ve Abdülvasi Efendi gibi alimlerden okudu.
Şimdi bakınız, birisi Taşköprüzade hocası, kendisi Gelibolu'da doğmuş, efendim Bursa'daki bir medresede okumuş. Peki bu yolları nasıl giderlerdi gelirlerdi efendim bunlar? Ya kıymetli dinleyenlerim. Mesele hızla değil. Şimdi de işte yılbaşı gelip geçti. Yılbaşını kutlayamazsa sanki öleceklermiş gibi. Yahu kutlarsanız öleceksiniz be. Devletin aldığı tedbirlere uyun be. Devlet sizin düşmanınız mı? Dostunuz ya. Vay efendim beni engelliyor. Nasıl engeller benim hürriyetimi, ben nasıl böyle yılbaşını kutlayamam? Allah Allah. Ölüm kalım sebebi efendim. Namus meselesi. İlla yılbaşı. Ya korona var. İnsanları öldürüyorsun. Sen sebep oluyorsun farkına varmadan. Yok. Ama Osmanlı döneminde bakıyorsunuz çocuk 7 yaşında, 10 yaşında ne yapıp yapıp Anadolu'nun en ücra yerinden İstanbul'a gelebiliyor. Sistem bunu getiriyor. Onun için de böyle büyük alimler vermiştir. Maalesef bize Darwin'i okutanlar, Newton'u okutanlar, Lavoisier'i böyle büyük bir fırtına olarak söyleyenler İslam alimlerini hiç anlatmadılar. Bir tane İslam aliminden anlatmadıkları gibi ya Türklerden, Müslümanlardan zaten alim çıkmamış ki ya. Var mı ya? Bir tane keşif sahibi var mı? Gösterin ya. Diyerek yani tersten bir kroşeyle, direkt değil, tersten bir kroşeyle bizim zihinlerimizi okul sıralarında nakavt edenler çıktı. Yapmayalım böyle. Kıymetli dinleyenlerim, Sururi Mustafa Efendi'ye başladık. Daha medresedeki hocalarını anlatabildik. Ne yapalım? Oradan oraya da geçtiğimiz oluyor. İnşallah haftaya bu kıymetli mübarek zata devam edeceğiz. Hoşça kalın efendim.
İlimden medeniyete.